Herkese merhaba, mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, dolar TL kuru %2 bir yükseliş var. 26.92 seviyesini aşarak yeni bir rekor kırdı kendi çapında. Euro TL ise 30 liranın üstüne geçti gibi görünüyor. Diğer taraftan enflasyon yükselmeye devam ediyor. Şu anda yapılan yorumlarda Temmuz ayında çift haneli aylık artış bekleniyor artık. Hani yıllıktan geçtik. Diğer taraftan Suudi Arabistan'dan gelecek para hala konuşuluyor. İşte bunun karşılığında da yine bir şeylerin satılacağı dillendiriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu mihmalde bir açıklama yapmıştı. Diğer taraftan Rusya tahıl koridorunu durdurdu. Açmak için bazı şartları vardı. Şimdi de Rusya gelecek ay deniz ve boru hatlarıyla taşınan petrol ihracatında günlük 500 varillik kısıntıya gitmeye hazırlanıyor. Peki bunun yankıları ne olur? Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, kurla başlayalım. Ne dersiniz? Hemen hemen 30 lira, 27 lirayı dolar gördü. 30'un üzerine de euroyu attı. Nereye doğru gidiyor?
Ebru Hanım, gerçek piyasada şu an kurun çok daha artması lazım enflasyon paralelinde ama kur baskılanmaya devam ediyor. Halen ana problem enflasyon değil, kur olarak gösterilir ama ana problem Türkiye'nin enflasyonudur. Çünkü kurda faizlerde enflasyonun bir bileşeni. Dolayısıyla sebep sonuç ilişkisine baktığınız zaman enflasyon asıl sebep olarak görünüyor. Kurla faiz değil. Faizle kur halen düşük, enflasyon çok altında ama enflasyon hala arttı gidiyor. Demek ki enflasyonun sebebi kur ve faiz değil. Dolayısıyla kuru baskılamanın bir anlamı yok. Çok açık, kuru baskılamanın bir anlamı yok. Dengelemenin anlamı var ama baskılamanın anlamı yok. Dengelemen lazım. Eğer kur, enflasyon, faiz bir denge sağlanmışsa ve kurda bir zıplama olursa, manipülatif bir zıplama olursa bunu engellemek için piyasaya geçici olarak müdahale yapabilirsin ama daimi müdahale edemezsin. Dolayısıyla kur olması gereken yerde olmadığı için sürekli yukarı doğru basınç yapıyor. Ki Merkez Bankası'nın son 20 günde döviz varlıklarının artmasına rağmen piyasadan aldığı dövizlerle, işte turizmcilerden aldığı dövizlerle ama turizmde de çok beklenen gelişmeler olmadı. Bir 18 milyar dolar civarında bir artış var ama turizm gelirlerinin ne olduğunu henüz bilmiyoruz Merkez Bankası pozisyonunda. O da kuru tutmaya yetmiyor. Çünkü fiyat artışları o kadar yüksek ki, enflasyon o kadar yüksek ki kuru baskılayamazsınız. Baskıladığınız zaman bu sefer ihracatınız ve turizm gelirleriniz olumsuz etkilenmeye başlıyor. Önceki yıllarda ya da beklentiler çerçevesinde bir turizm geliri olamıyor. Şimdi kurun önü açık. Yani bu eninde sonunda istediği noktaya, olması gereken noktaya, ekonomik realiteler çerçevesinde olması gereken noktaya gelecek.
Evet.
Bu dengenin sağlanması lazım ama hala denge sağlayacak rasyonel politikalar uygulanmıyor Türkiye'de. Çünkü bütçe açığı çok büyük. Halen bol kepçeden para dağıtmaya devam ediyor kamu kesimi, para harcamaya devam ediyor. Bunun karşılığında gelir getirici yatırım yok. Bu daha da büyük sıkıntı yaratıyor. Dolayısıyla hem seçim öncesi yapılan vaatlerin karşılığında verilen paralar var.
Bir taraftan, diğer taraftan yine özellikle besleme firmalar dediğimiz o firmalara katılan krediler var. Dolayısıyla parasal genişleme sürüyor. Enflasyon da bu çerçevede devam ediyor. Daha da devam edecek. Eskiden hep ne derdik yani, eskiden dedim birkaç ay evveline kadar, yani 1,5-2 ay evveline kadar ne derdik? Yani en kolay vergi toplama yöntemi enflasyon derdik.
Evet.
Enflasyon toplanan vergiler de yetmiyor. Bunun üzerine KDV artışları yapıldı. Şimdi ne oldu? Fiyatlarımıza KDV bindi. Bunun üzerinden bir enflasyon gelecek. Yani sarmal o kadar büyük ki bu ay minimum şu an bu KDV artışlarının, ÖTV artışlarının, vergi artışlarının getirdiği enflasyon zaten %10'u garantiledi. Bir de bunların neden olduğu enflasyonist baskı, fiyat artış baskıları var. Ortalama fiyat artışları şu an %30 civarında. Ortalamasını söylüyorum bütün genelin. %30 civarında. Bunu da eklediğiniz zaman hissedilen enflasyon öyle tahmin ediyorum %135-140'lara dayanacak. Çünkü gerçek enflasyon zaten %107 civarındaydı. Ama TÜİK'in açıklayacağı enflasyon da yıl sonu için %75'e dayanacak gibi görünüyor. Yani 38.9 dedikleri enflasyon, TÜİK'in enflasyonu 70'leri dayanacak gibi görünüyor şu an.
Evet.
Bu çok büyük sıkıntı.
Evet.
Yani bu fiyat artışları hızla devam etmeye devam edecek, sürecek maalesef.
Evet.
Burada bu problemler de artacak. Dışarıda euro değerleniyor. Amerikan tarafından gelen açıklamalar ve veriler faizlerde çok önemli bir artış olmayacağı, hatta hiç olmama olasılığının da yüksek olduğunu gösteriyor. Bu nedenle dolar euro paritesi 1,12'ye çıktı. 1,08'lerden 0,9'lardan kademeli olarak artarak 12 gündür 1,12'ye çıktı. Dolayısıyla euro değerlendi, dolar dünyada gevşedi. Ama buna rağmen Türkiye'de yükselmeye devam edecek. Uluslararası piyasalarda euro yükselmeye devam edecek. Bu euro ve altına yarar doların bu şekilde değer kaybetmesi uluslararası piyasalarda. Ama bu değer kaybı bize yansımıyor zaten. Sıkıntımız bu. Bu da bizim kendi nedenlerimizden dolayı maalesef.
Peki, Suudi Arabistan'la yine bir sürü anlaşma imzalandı. Yine oradan gelecek paradan medet umulmaya başlandı. Hatta Cumhurbaşkanı işte bazı yerlerin satışının gerçekleşebileceği, tabii muhalefetin söylediği gibi değil ama bir şeyler gerçekleşebilir anlamında bir şeyler söyledi. Ne diyeceksiniz? Gerçekten nasıl bir para gelinmesi bekleniyor ki artık umudumuz oraya kaldı?
Şimdi Suudi Arabistan Vizyon 2030 projesi çerçevesinde yaklaşık 1.3 trilyon dolar civarında önümüzdeki 7 yılda bir yatırım yapması bekleniyor. Hem kendi ülkesindeki firmalara hem de dışarıdaki bazı özel sektör firmalarına. Dün akşam Suudi Arabistan'dan 3.3 trilyon dolar geliyor diye, Türkiye'ye yatırım yapacak diye Suudi Bakanlığı ağzından yalan bir haber yayıldı. Bu haber doğru değildi. Suudi gazetelerine baktığınız zaman ya da uluslararası gazetelere baktığınız zaman bunun böyle olmadığı görüldü. Zaten dün akşam, dün gece epey bir arayan oldu. 80'den yakın insanla konuştum.
Bunun böyle olması mümkün olmadığını, Türkiye'ye 3.3 trilyon gelmesi mümkün olmadığını, bunun sebebini zaten Suudi Arabistan böyle bir yatırım yapamaz dedik. Sebebi şu, Suudi Arabistan uluslararası piyasada borçlanıyor ilk defa. Son 6-7 aydır borçlanıyor. Şimdi böyle bir ülke kalkıp da 3.3 trilyon dolar kalkıp bir ülkeye veremez. Böyle bir akıl yok yani. Anlatabiliyor muyum? Bu akla mantığa uygun değil. Ha, Suudi Arabistan'a verilebilir mi? 8-10 milyar dolar, belki 15 milyar dolar bir şeyler satılabilir. Ne satılabilir bilemem. Ama şu an çok büyük ihtiyacımız var. Bu Türkiye'nin toplam ihtiyacının bana sorarsanız çok az bir kısmıdır. Neden az bir kısmıdır söyleyeyim. Türkiye'nin yani kaba hesaplamalarla söyleyeyim. 250 ile 300 milyar dolar arasında bir paraya, kaynağa ihtiyacı var. Sırf döviz olarak değil, kaynağa ihtiyacı var. Biraz toparlanabilmesi için.
Evet.
Şimdi 12-13 milyar dolarlık, işte oradan geldi 5 milyar dolar, oradan geçti 10 milyar dolar falan, bunlarla Türkiye'nin ancak kısa vadeli dış ödemeler dengesini toparlayabilir. Kısa vadeli, o da kısa vadeli olur. Ama Türkiye'nin kazancı, kar edebileceği yatırımlara ihtiyacı var. Kar edebileceği gelirlere ihtiyacı var. Bunlar sonuçta senin borçlarına yazılır. Sattığın malla kalırsın ama bunun geri dönüşü olmaz. Bizim sürekli döviz akıtan yatırımlara ihtiyacımız var. Kaynak getiren yatırımlara ihtiyacımız var. Kar edebileceğimiz yatırımlara ihtiyacımız var. Peki bunlar var mı? Şimdi bunlarla ilgili hiçbir amare yok şu an ortalıkta. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla bugün atlatırsın, bir ay sonra bir daha başın.
Doğru.
Aynı şeyi bir daha yaşarsın. Dolayısıyla burada asıl olan şey kamunun paraya olan ihtiyacın azaltılması lazım. Bol kepçenin durdurulması lazım. Ama seçime kadar maalesef bu görülmüyor. Mehmet Şimşek ne yapacak bilmiyoruz ama bence seçim mi zor çıkarır gibi görünüyor.
Seçimi zor çıkarır derken neyi kastettiniz? Biraz açar mısınız onu?
Ben şunu söyleyeyim. Ya bu şu anki ekonomik sistem seçime kadar sürdürülebilir mi? Mehmet Şimşek'in istediği rasyonel politikalar, uygulamak istediği rasyonel politikalara ortam oluşturulabilir mi? Bana göre zor. Zaten bir sürü dedikodular da başladı. Ankara kulislerinde ciddi anlamda basınç ve Mehmet Şimşek'e yönelik olarak muhtemelen bunun faturası, bu ekonomik krizin faturası işin sonunda seçime kadar bir sistem devam edeceği için seçim döneminde Mehmet Şimşek kesilecek gibi duruyor.
Evet. Peki son olarak biraz da Rusya'ya bakalım. Şöyle önemli aldığı kararlar. Önce tahıl koridorunu durdurdu. İşte açmak için belirli şartlar öne sürdü. Şimdi de gelecek ay hem deniz hem de boru hatlarıyla taşınan petrol ihracatında günlük 500 bin varillik kısıntıya gitmeye hazırlanıyor Rusya. Peki tüm bunların dönüşümü ne olur? Hem küreselde hem de bize.
Şimdi dünyanın dönüşümü şu olur. Dünya piyasasına petrol fiyatları çıkmaya başlar. Şimdi her ne kadar Rus petrolüne ambargo dense de kimse ambargo uygulamıyor. Ruslar şakır şakır petrolleri satmaya devam ediyorlardı. Şimdi petrol fiyatları dünyada 140 dolarlarda bir buçuk senede 78, 76, 78 dolarlara kadar, hatta bazen 72 dolara kadar indi. Şimdi bu petrol fiyatları yukarı doğru çıkması lazım. Yani üretim maliyetinin altına doğru gelmeye başladı ya da sıfır noktasına gelmeye başladı. Balans noktasına gelmeye başladı. Bunun artıya dönmesi lazım. Artıya dönmesi için de Üretimi kısmak gerekiyor arz talep dengesi gereği. Rusya'da ben üretimi kısıyorum dedi. Muhtemelen OPEC ülkeleri de bunu yapabilir. Çünkü OPEC ülkelerinde çok ciddi kayıplar var bu şeyden dolayı, petrol fiyatlarının gevşemesinden dolayı. Dolayısıyla Rusya <clears throat> burada kısıtlamaya gidiyor. Bu petrol fiyatlarını yukarı gitmesi petrole bağımlı Batı ülkelerinin çok ciddi sıkıntı yaşamaları anlamına gelecek. Yani bu maliyetleri, sıkıntıların daha da artacağı anlamına geliyor. Kalkıp da bunlar nereden karşılayacaklar? Henüz belli değil. İşte Çin, Japonya gibi ülkeler, Orta Doğu ülkelerine doğalgaz ve gaz anlaşmaları yapmak için sürekli seyahat ediyorlar. Başbakanları geliyor, devlet başkanları geliyor, sürekli seyahat ediyorlar. Şimdi önümüzdeki dönemde demek ki bir enerji sıkıntısı tekrar baş gösterebilecek gibi görünüyor. Yani Japonya Başbakanı'nın bile gelip Orta Doğu'da petrol pazarlığı yapacak olması son derece enteresan. Tahıl koridoruna geldiği zaman Rusya elindeki kozları çok iyi kullanıyor. Herkes Rusya çöktü, battı, gitti falan diyordu, uçtu, kaçtı diyordu. Hayır efendim, Rusya bu işi çok iyi kullandı.
Evet.
O zaman da söyledim. Putin son derece zeki birisi. Bu işi nasıl kullanacağını çok iyi biliyor. Evet, siz bunu yaparsanız ben de tahıl vermiyorum dedi. Tamam mı? Çok net. Benim dedi diğer mallarıma böyle şeyler koyuyorsanız, ambargolar koyuyorsanız ben de size tahıl vermiyorum dedi. Tahıl koridoruna tahıl vermiyorum dedi. Rusya'nın kendi mallarında tahıl gıda mallarında satılmasını istiyor. Onlar diğer tarafta Ukrayna'nın satılması istiyor. Bu iş yani çok ciddi sıkıntı. Burada asıl olan hem NATO'dan hem de ABD'den gelen haberlere çok iyi dikkat etmek lazım. Orada gelenler bu savaşın çok uzun sürece şeklinde açıklamalar var Amerikalı komutanlardan, NATO'daki komutanlardan. Dolayısıyla bu savaş bitmeyecek. Kimse de bitmek istemiyor. Dolayısıyla dünya hep diken üzerine gidecek. Özellikle gıdaya erişimde çok ciddi sıkıntılar yaşanacak önümüzdeki dönemde. Rusya da bunu bildiği için çok güzel. Tamam dedi ya, ben gıda vermiyorum artık buna. Tahıl koridorunu kapattım dedi. Haklı mı? Kendi cephesinden bakarsan haklı. Yani dünyadaki sade vatandaşların bir suçu yok. Ama siyasilerin nedeniyle dünya maalesef krize giriyor. Bu da çok ciddi sıkıntı. Bunun bedeli sonuçta aynı bizde enflasyonda olduğu gibi sade vatandaş ödüyor. Önümüzdeki dönemde gıda fiyatları dünyada yükselir. Eğer açılmazsa bu tahıl koridoru, Rusya yapılan ambargolar azalmazsa Rusya bunu çok güzel silah olarak kullanacaktır. Bu da doğru mantıklı o zaten. Yani bir başka ülkede olsa aynı şeyi yapmayacak mı? Aynı şeyi yapacak. Sen beni buradan sıkıştırsan ben seni öbür taraftan sıkıştırmayacak. Gayet basit mantığı yani.
Evet. Peki bugünü de böyle noktalayalım o zaman. Herkese mutlu günler diliyorum. Yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.